Selam Tuğçe'lerim. Böyle giriş yapmıyordum abi ben ya. Yeter artık ya, düzgün giriş yapamıyorum, Allah Allah. 4 aydan sonra ilk defa video çekiyorum. Onu da içine tövbe estağfurullah. Durun arkadaşlar, normal giriş yapacağım. Hepinize merhaba Tuğçe'lerim, kanalıma ve yeni YouTube'da hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar selam, ben geldim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar biliyorsunuz ki hemen yanda, şu yanda, şurada göstereyim size. Şu toplulukta ben demiştim ki arkadaşlar ben bir fanıyla video çekmek istiyorum. Ve bu arada arkadaşlar seçmediklerimi yani üzülmesin. Çünkü bu benim suçum değil, sizin suçunuz yani. Çünkü siz yorum yazmadınız. Yanda gördüğünüz üzere içi yorum yazıyor. O yüzden de ben de içi yorum olduğu için bilmiyorum, şimdi videoyu çekerim, belki 3'lü olabilir. Neyse, içi yorum olduğu için ben de en yakın fanımı, yani bana edit yapan fanımı seçtim. Çünkü diğer <laughs> kişiyi tanımıyorum ama ben yazmıştım. Neyse. Şimdi sizin suçunuz, siz yazmadınız, o yüzden bir şey diyorum. Yani bunu diyorum. Yani üzülmeyin. Belki yine yaparım böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, hala ben hazırlanmadım. Bir tane gözlük taktım kafama, bu kadar. En sevdiğim, çok sevdiğim gözlüğü taktım ve hala 5 saattir burada pijamalarımı çıkartmışım. Bir dakika. Bu pijamaları ne yapacağım ben? Burada sabahtan beri 5 saattir 2 tane parfümüm var ve bu iki parfümü hangisini vurayım vurayım diye sabahtan beri 5 saattir düşünüyorum. İkisinin de kokusu bayağı bir mimik arkadaşlar. Şimdi pembe çok şirin. Şu yandaki yeşil de çok şey arkadaşlar, nasıl söyleyeyim. Güzel yani kokusu. Hani zaten 5 saat düşünemiyorum. Neyse, bunu sonra karar veririz. Bize önemlisi kıyafete seçerim yani. Ben ne giyeceğime hiç karar bile vermedim. Şimdi <clears throat> karar vereyim geleyim ben. Evet arkadaşlar, sonra seçebildim. Açıkçası bu çok abartılı bir elbise. Açıkçası böyle giymeyecektim ama hani çok sevdiğim ve çok bana değer veren ve <laughs> benim de ona çok değer verdiğim fanımın yanına gittiğim için. O yüzden de böyle şık. Aa, ne oluyor? <laughs> Allah! Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Bir şey çıktı neyse. Benim de onu çok değer verdim. Fanımın yanına gidiyorum diye böyle şık giymek istedim. Çünkü onu çok seviyorum. Bunu buradan söylemiş oldum. Şimdi arkadaşlar şık giymek istedim. Böyle çok güzel oldum bu arada. Açıkçası ben bu elbiseyi, elbisemin ne diyorlar buna? Aslında doğum günlerde falan giyebilirim. Yani şeylerde falan giyebilirim. Konserlerde falan ama fanımdan görüşüyorum diye biraz şık olmak istedim ve çok güzel oldum. Böyle çok siyah oldu ama olsun. Bir şey olmaz. Şimdi en önemli konuya, yani parfüme geçelim. Ay ne oluyor be ellerime?
Şimdi en önemli konu parfüm. Ben de arkadaşlar bu konuda ben yeşili vurmaya karar veriyorum. Çünkü yeşil daha güzel gibi geldi bana. Şöyle sıkalım. O bol bol sıkayım. Evet arkadaşlar, şimdi çantamı bunu mu alsam? Çantamı bunu alıyorum. Arkadaşlar çantamın içine suluğumu koydum. Ve şöyle parfümümü koyuyorum. Şöyle hemen koyayım. Buradan da cüzdanımı koyuyorum. Çünkü fanıma hediye alacağım. Bu kadar. Bu kadar yerleştirdik. Bir dakika, düzgün olmadı. Çok kötü gözüküyor. Evet arkadaşlar, çantam hazır. Şimdi çantamı alıyorum elime. Evet, çantamı aldım elime. Şimdi arkadaşlar ben hazırım. Şimdi arkadaşlar artık fanımla söyledim, yere gideceğiz ve şimdi fanıma hediye almaya gidiyoruz. Ne alsam, bir tane çiçek alacağım ve bir tane de hediye alacağım. Çok özel bir hediye almak istiyorum ona. Evet arkadaşlar, ben çıkıyorum şimdi evden. Görüşürüz, orada hediye almaya gidiyorum şimdi ben. Evet arkadaşlar, şimdi ben hediye aldım. Ama hediyeleri aldım. Orada size göstermeyeceğim. Onu da sürpriz olsun. Ama arkadaşlar burada çok güzel iki tane gül var. Hemen göstereyim. Şu iki güle de bayıldım. İkisini de almak istiyorum ama birini almak istiyorum. Yani ikisini de mi alsam yoksa birini mi alsam? Çok kararsızım şu an, Allah'ım. Ne yapacağım? Ve bu arada bunu da hemen göstereyim. Bunu da hemen çikolata aldım böyle. Onu da vereceğim bu arada fanıma. <clears throat> Şurada da arkadaşlar ikisini de mi alsam? Hadi ya, ikisini de alayım. Ne olacak Allah Allah. Birini başka yere koyar, birini başka yere koyar. Ne olacak arkadaşlar, değil mi yani? Doğru söylüyorum ben. Çünkü çok kararsız kaldım. Ve zamanım gidiyor. Geç kalacağım. Yani kız beni bekliyor. İkisini alıyorum. Tamam, bunları alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben ödeme yapıyorum. Orada şeyler. <clears throat> Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Evet, hemen ben şöyle ödemeyi yapıyorum. Teşekkürler. Rica ederim. Evet arkadaşlar, şimdi ödemeyi yaptım. Hemen şöyle çantamı alayım. Tamamdır. Evet. Şimdi arkadaşlar ben evet şimdi gidiyorum. Arkadaşlar açıkçası buraya şimdi ben geldim ama burada daha da güzel güller varmış. Şimdi ben bu gülü almak istemiyorum. Şimdi bunu almak istemiyorum çünkü pembe pembe güller olsun istiyorum. Şunu alacağım. Ve başka bir de şunu mu alsam? Belki papatya seviyordur, bilmiyorum da. Şunu aldım bir tane. Bir tane şunu mu alsam? Evet, bunu alayım. Tamam arkadaşlar. Ya da bunu da alabilirim bu arada. Bu da çok güzelmiş ama bunu da alayım. İçinde şey alacağım, böyle alacağım. Ve içinde de mektup olsun. Şöyle mektubu da göstereyim. İçinde çok güzel mektup olsun. Tamam abi, bunları paketler misiniz siz? Tabii.
Ben ödeme yapıyorum buraya, tamam mı? Tamam kızım, yap. Yaptım şöyle. Tamam, teşekkürler. Rica ederim abicim, çiçekleri alabilir miyim? Buyur kızım. Aa, teşekkürler. Rica ederim. Görüşürüz abi. Evet arkadaşlar, mektubu da alıyorum. Değil mi abi? <laughs> Evet al. Sağ ol abicim. Sağ ol. Evet arkadaşlar, şimdi ben çiçekleri ve mektubu ve hediyemi de aldım. Şimdi en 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 önemli yere gidiyoruz. Tabii ki de fanımdan görüşmeye. Yani takipçimden görüşmeye. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldim ben buraya. <laughs> Hediyelerden ve <laughs> cüllerden üzüm gözükmüyor. Şurada da çikolatamız var bu arada. Bunu da yaparım buraya. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Şu an fanım içeride diyor. Şu an fanım içeride. Çünkü ben onu aramıştım. Aramıştım değil de numarası bende yok. Sadece şeyden yazmıştım neyse. Gel hadi girelim. Ne oluyor lan? <laughs> Neyse geçelim hadi arkadaşlar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Sizi bekleyen bir kız vardı da şurada. Evet, teşekkür ederim, biliyorum. Rica ederim. Selam. Ah Tuğçe abla. Merhaba aşkım. Merhaba. Bir dakika. <laughs> Hediyelerden seni göremiyorum, bir dakika. Ay ben seni kurban ederim. Merhaba. <laughs> Merhaba Tuğçe abla ya. Gel öpeyim seni. Ay yerim seni ya. Mua. Tuğçe abla nasılsın? İyiyim bir tanem, sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Aa, bu arada sana hediyeler almıştım. Aa ne zahmet çektin. Ay sen de almışsın. <laughs> Evet. Bir dakika çantamı çıkartayım. Şurada cülleri de alayım da. Bu arada iki tane cül alabildim. Çünkü şey oldu. Ben şey yaptım. İkisini de çok beğendim açıkçası, o yüzden. Ben bir tane aldım, kusura bakma. Ay ne kusura be. <laughs> Bak kızacağım şimdi geldiğim anda sana. Şimdi dur çantamı da şu yana koyayım. Şimdi sana hediyeleri sen evde mi açacaksın? Evde açacağım. Evet evde açarsın. Tamam buyur, sana vereyim şunları. Teşekkür ederim. Burada da mektup var, okursun. Yazıya bakayım. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Ya yerim. Ben seni çok seviyorum abla. Çikolata mı aldın bakayım? Ay çok seviyorum. Ay çok güzelmiş.
Benim çikolatam senin çikolatanın yani şeylerinin yanında çok şey bebek gibi kaldı. <laughs> Evet, bunlar da benim hediyem. Buyur abla. Oo, neler varmış burada. Bunları ben bir shorts videosunda çekeceğim arkadaşlar. Nasılsın? İyiyim abla, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor işler, editler falan filan? Yani zor gidiyor çünkü editlemesi çok kötü. Yani zor yani, o yüzden. Şimdi ben de bu videoyu editleyeceğim. <laughs> Ya yerim seni. İlk defa seni görüyorum abla. İlk defa değil. Nasıl? Hani fanlarla buluştuk falan, videosu falan çıkıyordum ya ben. Orada zaten çok buluşmuştuk biz. Evet. 3 defa buluşmuştuk. Bu da üçüncü oldu. Üçüncü oldu yani. İki defa da aynı şekilde buluşmuştuk. Evet. Unuttun mu kız? <laughs> Unuttum. Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Teşekkür ederim ablacığım. <laughs> Ne sorayım ya başka? <laughs> İşte öyle oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz Ece ile sohbet ettik. Çok eğlendik. Evet. Şimdi arkadaşlar biz tatlımızı yiyeceğiz. O zaman videomuz bu kadar olsun. Gel bakalım, shorts videosu çekerek bunları da açacağım ben evde. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Tuğçe ablanın kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Evet, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.